Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bu videomuz kendinizi sevmekle ilgili olacak, iç huzurunuzu bulmakla ilgili olacak ve self-parenting kavramıyla ilgili arkadaşlar. Eğer beni tanımıyorsanız ben Hilal, Almanya'da yaşıyorum, öğretmenlik yapıyorum arkadaşlar ve genelde motivasyon ve kişisel gelişim videoları çekiyorum. Kanalıma abone değilseniz şimdiden abone olmayı, videoyu likelamayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bu videoyu neden çekiyorum? Bu gerçekten çok ciddi bir konu arkadaşlar ve aslında çok üzücü bir durum. Daha geçenlerde bir çocuk benim yanıma geldi ve dedi ki ben çok üzgünüm, kendimi çok kötü hissediyorum, kendimi hiç sevmiyorum, kendimde hiçbir şey sevmiyorum ve kimse beni sevmiyor dedi. Ve bu çok üzücü bir durum arkadaşlar. Yani gerçekten hani bu çocukta da olabilir, yetişkinde de olabilir. Ama bu çocuk şimdi büyüdüğünde, eğer büyüdüğünde hala böyle düşünüyorsa kendiyle ilgili, kendini belki geliştiremediyse bu çocuğun geleceği nasıl olur sizce? Hani bir şey başarabilir mi hayatında kendini sevmeden? Onun için bu videoyu çekmeye karar verdim arkadaşlar. Çünkü birçok insanın kendiyle ilgili hani sevmediği şeyleri elbette ki var. Hani her insan kendinde hiçbir şey sevmiyor değil. Sevmediği şeyler de vardır, sevdiği şeyler de vardır. Ama önemli olan aslında gerçekten kendimizi olduğumuz gibi kabul etmek ve sevmek. Çünkü siz kendinizi sevmezseniz sizi kim sevebilir ki başka? Hani kendini sevmeyen insanı bir başkası nasıl sevsin arkadaşlar? Şimdi bu kendini nasıl gösteriyor öncelikle? Kendinizi belki sevip sevmediğinizi de belki bilmiyorsunuzdur. Aynanın karşısına geçin ve bir bakın kendinizle ilgili ne düşünüyorsunuz veya iç sesiniz size kendinizle ilgili ne söylüyor mesela. Ve iyi şeyler söylemiyorsa eğer merak etmeyin, bunu siz değiştirebilirsiniz. Bu da sizin kendi elinizde. Ama kendinizi gerçekten sevmeye çalışın. Şimdi bunun sebepleri ne? Yani neden insanlar kendini sevmez? Bunun birçok sebebi olabilir arkadaşlar. Bu kendi içinizden böyle geliyor olabilir veya zor bir çocukluk geçirmiş olabilirsiniz. Ebeveynleriniz sizi belki sevmemiş olabilir. Bunun gibi şeyler arkadaşlar, birçok sebebi olabilir. Çevrenizle ilgili olabilir, arkadaşlarınızla, ne bileyim okulda bir şey olmuş olabilir, her şey olabilir. Her neyse yani sebepleri neyse ne, sonuç itibariyle bunu biz bir şekilde düzeltebiliriz. Nasıl yapacağız bunu? Şimdi öncelikle arkadaşlar kendinizi sevdiğiniz elbette ki bir şey vardır. İlla ki her insanın vardır ve ben bunu o çocuğa da söyledim. Sen kendinden neyi seviyorsun dedim. Neyi seviyorsan bunları yaz dedim bir kağıda. Kağıda yaz ve bunları her gün oku, her gün yaz dedim. Her gün kendinle ilgili bir şey yaz. Kendimi şunu seviyorum kendimde çünkü böyle böyle.
Veya kendimi çok seviyorum çünkü. Hani sürekli kendinizle ilgili böyle cümleler yazın, olumlamalar yazın. Kendinizle konuşurken de kendinizle konuşun, aynanın karşısına geçip kendinizi sevdiğinizi söyleyin arkadaşlar. Kendinize güzel sözler söyleyin. Hani bu ilk başta belki insana biraz tuhaf gelebilir. Hani bunu kim yapıyor ki der gibi. <laughs> Biraz garip bir durum gibi ama yapmanız da önemli eğer gerçekten hani içinizde huzurlu hissetmiyorsanız kendi bedeninizde, o zaman bunu yapın derim. Ve bir hata yaptığınızda sürekli kendinizin üstüne gitmeyin. Yani ha bunu niye yaptım şimdi, niye böyle davrandım, niye böyle yaptım? Kendinizi yargılamayın. Kendinizle konuşurken her zaman pozitif konuşun arkadaşlar. İç sesinize bir dikkat edin. Bir hata yapıyorsunuz, size iç sesiniz ne diyor? Aa sen bunu niye yaptın, nasıl bir insansın bu diyor. Yoksa tamam olabilir, kendimi affediyorum, hani hata yapmış olabilirim mi diyor. Ne diyor iç sesiniz? Ve negatif şeyler söylüyorsa bunu düzeltecek olan yine sizsiniz arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim size, içinizdeki çözemediğiniz her problem ilişkilerinizde bir probleme yol açar. Bu ne demek oluyor? Sürekli biriyle kavga ediyorsanız eğer, kendinizi bir kavganın içinde, bir tartışmanın içinde buluyorsanız bunun sebebi her zaman karşı taraf olmak zorunda değil. Belki de sizin içinizde çözemediğiniz bir problem var ve siz bundan ötürü sürekli başkalarını suçluyorsunuz. Peki şimdi bu problemi belki de bilmiyorsunuz. Hani ne bu benim içimdeki hani bu kavgalara yol açan şey ne veya benim kendi kendimle kavga ettiğim şey ne? Hani bazı insan böyle kendi kendiyle savaşır ya, bunun sebebi ne? Eğer bunu bulamıyorsanız elinize bir kağıt kalem alın arkadaşlar. 5 dakika boyunca hiç düşünmeden yazın. Hiçbir şey düşünmeyin ama. Ve 5 dakika sonra fark edeceksiniz ki bilinçaltınızda ne varsa o çıkıyor ortaya. Bazen gerçekten hani şöyle şeyler çıkıyor mesela, hiç aklınızda olmayan şeyler. Bilinçaltınızda kalmış olan şeyler, daha önce yaşamış olduğunuz şeyler birdenbire ortaya çıkmaya başlıyor bunu yazmakla. Ve böylelikle sorununuzu belki bulmuş oluyorsunuz. Ve tabii ki de bulduktan sonra sorunu çözmeniz gerekiyor. Nasıl çözeceksiniz? Şimdi sorunu çözmek için aslında birçok yol var. Yani şöyle düşünmeyin, ben bu problemi çözemem. İlla ki bir şekilde çözersiniz ve yardım alın o zaman, hani kendiniz çözemiyorsanız. Hani birine danışın, sorun, arkadaşlarınıza, ailenize ya da ne bileyim YouTube videoları izleyin. Bir şekilde bu sorunun içinden çıkmaya çalışın. Çünkü dediğim gibi bu problem devam ederse içinizde siz dışarıya karşı ilişkilerinizde de, bu arada ikili ilişkilerden de bahsetmiyorum. Genel anlamda bahsediyorum yani. Sürekli bir kavga halinde olacaksınız. İlk başta self-parenting diye bir kavramdan bahsetmiştim. Onu söyleyeyim ne olduğunu. Parents, ebeveyn demek, İngilizceden gelen bir kelime. Self-parenting yani kendi kendinin ebeveyni olmak anlamına geliyor. Bu kavram son zamanlarda çok popüler oldu arkadaşlar. Çok da iyi oldu bence çünkü birçok insanın buna ihtiyacı var. Bu ne demek oluyor? Kendi kendinize, siz kendinizin çocuğu gibi davranacaksınız.
Yani kendinize iyi davranacaksınız tabii ki de. Ama mesela yeme alışkanlıkları diyelim ki. Diyelim ki şeker yemek istiyorsunuz ve kendi kendinize diyeceksiniz ki ya ben bugün iyi beslendim mi ki hani şeker yemem iyi olur mu? Mesela fast food yediniz bütün gün. Çocuğunuza izin verir miydiniz şeker yemesine? İzin vermiyorsanız kendiniz de yemeyin. Hani kendinize iyi davranın yani. Veya uyku alışkanlığınız yoksa çocuğunuza diyorsanız ki sen işte erken yat, erken kalk. O zaman kendiniz de böyle olmanız gerekiyor. Veya çocuğunuz bir hata yaptığında siz onu yargılar mıydınız? Hani tam söylerdiniz, sen bu hatayı yaptın, açıklardınız, neden böyle davrandığını sorardınız. Ama yargılamazdınız veya ona kötü davranmazdınız veya haftalarca onunla hani konuşmamazlık mı ederdiniz? Hayır tabii ki de. O zaman kendinize de böyle davranın. Kendinizi yargılamayın. Kendinize çocuğunuzmuş gibi şefkat ve sevgi gösterin arkadaşlar. Bu arada içinizdeki problemi bulduysanız eğer ki umarım bulmuşsunuzdur. O zaman bunu çözdükten sonra kendinize iyi gelen şeyleri yapın. Hani size ne iyi geliyor bunu da yazabilirsiniz bir kağıda eğer aklınızda tutamıyorsanız, hani birçok şey olabilir bu. Hani çok ufak bir şey de olabilir, onun için söylüyorum. Bir tane bir şey değil. Mesela kahve içmek bile olabilir veya spor yapmak olabilir. Her şey olabilir. Bunları kağıda yazın ve bunları sürekli yapın her gün. Kendinize iyi gelecek şeyleri. Ve kendinize şunu sorun arkadaşlar. Benim olmak istediğim kişi kim? Yani siz nasıl bir kimliğe sahip olmak istiyorsunuz? Hani mesela spor yapmak istiyorsanız o zaman kendi kendinize deyin ki ben ya sporcu olmak istiyorum. Hani o kimliği almaya çalışın. Yani bunu gerçekten benimseyin. Her gün ufak ufak adımlar atın. Ama zannetmeyin ki bir şeye ulaştığınızda siz o zaman mutlu olacaksınız. Hayır. Mutluluk şu anda arkadaşlar. Tam da şu anda ve her şeyi yaparkenki adımlar da bir şeye ulaşmadan önceki adımlar da mutluluğa gidiyor. Ve şunu unutmayın, eğer içinizde huzurunuz yoksa kimse size yardım edemez. Bunu yapacak olan tek kişi sizsiniz. Bunu siz çözebilirsiniz. Çünkü siz kendinizi çok iyi tanıyorsunuz. En iyi siz biliyorsunuz nasıl iyi olacağınızı. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım bu videomla birkaç kişiye yardımcı olabilmişimdir. Eğer videomu beğendiyseniz likelamayı, kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.